Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Amerika müdahale etse zil takıp oynayacaklar. Hasan Öztürk. Saray operasyonu diyerek itibarsızlaştırdıkları operasyon nihayete erdi ve Muharrem İnce CHP'den istifa etti. İstifa gerekçesini burada tekrara lüzum yok ama CHP'nin artık Atatürk'ün kurduğu parti olmadığına ilişkin sözlerini önemsiyorum. Atatürk'ün isim babası olduğu bir kurum daha var ki onun da Mustafa Kemal'in değerleriyle artık uzaktan yakından ilişkisi yok. Hoş, MİT tırları davasında yargılanan, sonra da yurt dışına kaçan eski genel yayın yönetmeninin Amerikan bayrağı altında uyumasından da anlamıştık. Ama bu kez aleni Amerikancı olduklarını faş ettiler. Mütareke basını gibi davrandıklarını görmüş olduk. Cumhuriyet Gazetesi'nden söz ediyorum. FETÖ'cü asker ve savcıların kurduğu MİT tırları kumpasına sahip çıkan ve tutuklu yargılanırken dönemin Amerikan Başkan Yardımcısı Biden'ın Türkiye ziyaretinden sonra salıverilen Can Dündar'ın serüveninde uyanmayanlar. Biden'ın Dündar'ın oğluna senin baban bir kahraman dediğinde bu işte bir bit yeniği var demeyenler. Tutuksuz yargılanmak üzere salıverildikten sonra soluğu Almanya'da alıp bir de Amerikan bayrağı altında uyuma pozu verdiğinde aman sen de tavrını sürdürenler önceki akşam yaşananlardan sonra ne düşünüyor acaba? Cumhuriyet Gazetesi hesaplarından Amerika Boğaziçi'ne el koyabilir başlığıyla bir haber paylaştı. Boğaziçi Üniversitesi üzerinden yürüyen tartışmaya başlı başına yeni bir boyut katmaktır bu ya da aslında gerçeğin doğrudan faş edilmesidir. Boğaziçi Üniversitesi'nin Türkiye'nin herhangi bir üniversitesinden farklı olduğunu ilan eden, Amerika'nın olup bitene müdahil olduğunu ilan eden bir durumla karşı karşıyayız. Tıpkı bizim çocuklar başardı dediklerindeki durum gibi. İlginç olansa ismi Cumhuriyet olan bir yayın organının doğrudan Amerika'yı Türkiye'ye müdahaleye çağırmış olması. Neymiş? Amerika Boğaziçi'ne el koyabilirmiş. Çünkü 1800'lerde Türkiye'de imtiyazlı hale gelen yabancı misyonerlerin Türkiye Cumhuriyeti ile yaptıkları şartlı anlaşma gereği üniversitenin kurulu olduğu arazinin geri alınması mümkünmüş. Yani Boğaziçi'ne Amerikalılar el koymalıymış. Bu burada bir dursun. Hangi Boğaziçi? Hangi öğrenci grubu? Boğaziçi hadisesinde Boğaziçi'liler adına bir bildiri yayınlandı biliyorsunuz. Boğaziçi Dayanışma ismiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hitaben bir mektuptur bu. O mektupta mesele Boğaziçi değil sen hala anlamadın mı anlamı taşıyan ifadeler kullanıldı. Ne 15 Temmuz sonrası kanun hükmünde kararname ile devletten atılan FETÖ'cülerin savunulmadığı kaldı, ne PKK terör örgütüyle iltisaklı olduğu tespit edildiği için görevden alınan HDP'li belediye başkanları. Hesabı yöneten isim önceki gün tutuklandı ancak yine aynı gün yeni bir gelişme daha oldu. Bu kez Boğaziçi Üniversitesi Atatürkçü Düşünce Kulübü imzasıyla bir bildiri daha ortaya çıktı.
Bildiri, Boğaziçi Dayanışma isimli platformun dile getirdiği tüm iddiaları ve talepleri reddeden ifadeler içeriyordu. Bu iki farklı yaklaşım bile Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan yeni rektör sorunu olmadığının göstergesidir. O halde Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nden kimi isimlerin doğrudan endişe gibi kavramlarla eylemcilere sahip çıktığı Boğaziçi hadisesi Gezi provokasyonunun yeni bir türevidir. Gezi'nin son türevi Boğaziçi. Önceki gün 7 Şubat MİT krizinin 9. yılıydı. O gün FETÖ'cü polis ve yargı mensupları MİT Müsteşarı Hakan Fidan üzerinden dönemin Başbakanı Erdoğan'a yürümek istemişlerdi, başaramadılar. 17-25 yargısal darbe teşebbüsüyle bir kez daha denediler, başaramadılar. 15 Temmuz 2016'da bu kez doğrudan darbe ve işgale kalkıştılar, yine başaramadılar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ifadesiyle 15 Temmuz'u FETÖ mü yaptı sanıyoruz. FETÖ maşaydı, FETÖ aparattı, FETÖ içimize salınmış işbirlikçilerdi. İşin arkasında Amerika'nın kurumları vardı, Gezi'de onlar vardı. FETÖ'nün peydahladığı tüm tezgahlarda onlar vardı. Bugün Boğaziçi'nde de yine onlar var. Yoksa Cumhuriyet Gazetesi Amerika Boğaziçi'ne el koyabilir haberi yapamazdı. Amerikalılar endişeliyiz türü açıklama yapmazdı. Amerikan Başkanı Biden, Obama'nın başkan yardımcısıyken 15 Temmuz'u bilgisayar oyunu sandık diyerek Türkiye'nin haklı serzenişini boşa çıkartma cihetine gitmişti. Hatırlayın. O, Biden seçim kampanyasında Erdoğan'ı muhalefeti destekleyerek düşürmekten söz ederken darbeyle değil diye de bir cümle de kurmuştu. Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör bahanesiyle başlatılan eylemler Türkiye'ye yönelik uzun zamandır devam eden müdahalenin son halidir. Farkındayız, takipteyiz. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.